Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz okulların açılmasına 7 gün kadar bir süre kaldı. Ben liseye geçtim. Ve çok heyecanlıyım ve ben 7 gün kala kalemliğimi hazırladım. Şimdi kalemliğimde ne var videosu çekeceğim. Bu arada az önce hazırladım. Şimdi öncelikle şöyle bir kalemlik aldım. BİM'den aldım bunu. 180 lira gibi bir fiyatı vardı. Tam hatırlamıyorum. Fiyatları yanlış söylersem kusura bakmayın. <laughs> Konuşmayı unuttum heyecandan. Tripodla çekim yapıyorum. O yüzden bazen şu ışığı kapatabilirim. Elim çarpar falan. Oh, spoiler verdik. Şimdi arkadaşlar, BİM'den aldım. Şöyle bir dörtlü set vardı. Ama ben hepsini kullanmadım. Çünkü kalemliğime çok fosforlu kalem koydum ve hiç sarı fosforlu kalem koymamıştım. O yüzden sadece bu rengini koydum. Bu arada aldıklarımdan bunları koymadım. Şimdi devam ediyoruz. Bu arada kağıtta hepsini çizdim. Bunun rengi şöyle. Bir adet Penmark'ın, bu geçen seneden kalma bir şey. Hatta geçen sene değil, 3-4 ay önceden kalma bir şey ama hiç kullanmadım neredeyse. Sadece çok taşıdığım bir yerden bir yere eklediğim için buradan izi <laughs> yok olmuş yani. Yazısı yok olmuş. Bunun da rengi şöyle parmağımla işaret ettiğim gibi böyle. Sonra elime ne gelirse bu arada bu da kırmızı şöyle. Hayır, bunu denememiştik. Hemen göstereyim. Bunun rengi şöyle. Bu arada fiyatını hatırladığımı söyleyeceğim. Bunun içinde 4 tane mavi, bir tane siyah, bir tane de bu rengi, kırmızı olan rengini BİM'den almıştım. Fiyatını hatırlamıyorum. Bu senenin az önce aldığım bir şey. Ay az önce diyorum, bakın heyecandan konuşmayı unuttum. Turuncu fosforlum yok diye sadece setin bu rengini eklemek istedim. Rengi de şu. Hemen devam ediyorum. Az önce gösterdiğim kırmızının siyah. Bunu denemedim ama isterseniz deneyebilirim. Şöyle. Sonra bir adet yine 3-4 ay öncesinden kalma ama hiç kullanmadığım diyebileceğim bir ürün. Bu seneye saklamıştım. Bunun da rengi böyle. Bunu da koymak istedim. Bu arada bu Penmark'ların fiyatını 30 liraya almıştım ve hala 30 lira. Devam ediyorum. Bunun tekrar pembe rengi. Bunun da rengi. Şöyle gözüküyor kağıt üzerinde. Sonra bir adet şeyden aldım. BİM'den aldım. Uçlu kalem. Yazışı şöyle bir şey. İçinde kendi ucu, sade ucu yani. Sonra benim kendi aldığım 50 liraya aldım. Bu da 3-4 ay öncesinden kalma bir şey. 50 lira. Bu arada aldıklarımın hiçbirini koymadım neredeyse. Sonra yine 3 ay önceden aldığım 10 TL'lik bir kalem ama o kadar güzel yazıyor ki. Yani bununla yazarsanız aslında 10 TL'lik bir kalem demezsiniz. Bunu koydum.
Bir adet pensan kalem. Herkeste olan bir şey. Güzel yazıyor bakın. Bayağı siyah yazıyor. Bunu eklemişim. Bunun fiyatını da hatırlamıyorum çünkü bunu da 3-4 ay önce aldım. Sonra bir adet Servedip. Bunu 300 liraya aldım. Ama yani 300 lirayı bir kaleme verdiğim için pişmanım. Ama çok tatlılar ve çok popülerdi diye almıştım. Bunu yine bu sene aldım. BİM'den aldım. 50 lira gibi bir şeydi. 40-50 lira gibi bir şeydi. Şu yazısı şöyle. Ama ben bunu alırken defosu olduğunu görmemiştim. Bakın şurada bir sarılık var. Defoluymuş biraz. Yapacak bir şey yok. Bir adet bant çıkıyor. Bir adet şu mavi kalem. Rengi şöyle. Bu çıkıyor. Bunu yine 3-4 ay önce almıştım. Fiyatı da 13 lira gibi bir şeydi. Tekli tekli satılıyor. Bir adet şöyle Pensa'nın keçeli kalemi siyah. Bunu yine bu sene aldım. Yani şimdi aldım. Ya şimdi diyorum ya. Yaptığım kırtasiye alışverişinde almıştım. Ama Dubai AVM'den 15 liraya aldım. Setini almadım. Gösterdiğim mavinin kırmızısı böyle gözüküyor. Son olarak mavi ile kırmızının mor rengi. Benim kalemliğim böyle oldu. Biraz gördüğünüz gibi fazla oldu. Ama yapacak bir şey yok. İlk haftalar heyecan. Yani bütün kalemlerimi götürmek istiyorum. Biraz eskilerden, biraz yenilerden kurdum. Ve en fazla hani bu kadar ekleyebildim. Bu arada bunlar yeni aldıklarım. Bakın bayağı koymadım. Şurada eskiler var. Tripod'dan gösteremiyorum. Sonra bir kalemlik dolusu yine şurada var. Ve bir tane kalemlik dolusu burada da var. O yüzden bir de masanın şu kısmı biraz dağınık ama göstereceğim. Şurada da var. O yüzden hani bu kadar ekleyebildim. Benden bu kadar. Şimdi bunları yerleştireceğim. Video çok uzun oldu. 5 dakika 35 saniye. O yüzden hızlıca yerleştirelim ve videoyu kapatalım. Öncelikle şu en az kullanacaklarım en alta. Sonra şu fosforlu kalemler. Ay gösteremiyormuşum. Görmedim. Şunlar. Sonra uç. Bu arada silgi almayı unuttum ama alacağım. Sonra şöyle iki tane tükenmez kalem. Tripodu biraz yükselteyim isterseniz. Sonra şu bütün üçlü kalemlerim. Üçlü kalemler. Bunları da yerleştiriyorum. Ve şöyle ıvır zıvır kalemlerden biraz daha.
Ve son olarak bir adet bant. Bu arada bir şey göstereceğim size. Silgi almayı unuttum dedim ama silgi almama gerek yok aslında. Size bir şey göstereceğim ve çüş yani diyeceksiniz. Hemen gösteriyorum. Evi talan ettim ama bulamadım. Size gösterecektim ama gerçekten bulamadım. O yüzden şimdilik göstermeyeceğim. Benim normalde bir sepet dolusu silgim var. Silgi koleksiyonum var. Arkadaşlarımın hediye ettiği, kendi satın aldıklarım, yerde bulduklarım bayağı var. Bir 60-70 tane var. Göstermek isterdim ama koyduğum sepeti bulamadım hiçbir yerde. O yüzden size daha sonra göstereceğim. Başka videolarımda, okul çantasını hazırladığım videolarda bulduğum gibi göstereceğim. Neyse, bu kadarlıktı. Video biraz uzun oldu. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay.